Borsa İstanbul haftalık performansıyla küresel piyasalardan pozitif ayrışmayı başardı. Şimdi endeksin kısa vadeli yönü hakkında öngörü sunmak için kritik teknik seviyeleri analiz edelim. Yükselişin devamı için hangi seviyelerin korunması gerektiğini ve olası kar satışı risklerinin nerede yoğunlaştığını detaylandıralım. BIST yüz endeksi yirmi bir Kasım Cuma gününü on bin dokuz yüz yirmi iki virgül seksen altı puandan kapattı. Günlük bazda yüzde sıfır virgül elli iki düşüş yaşasa da haftalık bazda yaklaşık yüzde üç virgül otuz sekiz artış kaydetti. Cuma günkü kapanışta otuz iki hissenin yükselip altmış üç hissenin düşmesi gün sonunda bir kar realizasyonu baskısı olduğuna işaret ediyor. Teknik olarak kritik pivot destek bölgesi on bin sekiz yüz seksen on bin dokuz yüz puan aralığı. Bu bölgenin üzerinde kalmak yükseliş trendinin devamı için hayati önem taşıyor. Yukarı yönde ana direnç hedefi ise on bir bin sekiz yüz puan seviyesi olarak öne çıkıyor. Borsanın bu gücünü destekleyen bazı yerel dinamiklere de bakalım. Bankacılık sistemindeki T L mevduat payı yüzde altmış virgül dörde yükseldi. Hane halkının borçlanma araçları portföyünde devlet iç borçlanma senetlerinin payı yüzde kırk üç buçuğa ulaştı. Bu, yerli yatırımcının T L varlıklara olan güvenini gösteriyor. Ayrıca yurt içi yerleşiklerin döviz hesaplarındaki sıfır virgül yedi milyar dolarlık artışın tamamının altın alımından kaynaklanması da dikkat çekici. Son olarak kartlı harcamalarda yıllık büyüme yüzde elli altı seviyesinde seyrederken sigorta sektörü yüzde altmış yedilik büyüme ile öne çıkıyor. Piyasalardaki gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bol kazançlı bir hafta dilerim.